Bir tatlı huzur almaya geldim Kalamışlar.
Gerisini bilmiyorum.
<laughs> Ellerinde bekliyorum, her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelini istiyorum. Beni şad et şad diye bırakın. Kararıp doldu yeşil yapraklar, bana benzer
Seni alem
şadiye başım için. Aa!
Başka?
Şirin sana
Tavrına
ayrı olayım.
Ferhat dalgaları çeksene.
Bin parçaya bölünsün, dökülsün neyler yere, hatıralar
Belgraf'ın
tellerine kuşlar mı konar? Yine canım böyle mi yapar?
yanım
Ama gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Küçük kırba küçük kırba kuyruğun nerede? <laughs> Ya kuyruğum yok giderim nerede? Bak bak.
Tamam lan kim
Normalında yürüyorum geceleyin.
Kanı kayıp
Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim bu başka türlü.
her akşam
Tam aynı hüzün yol gezer, iki gözüm dış kapıda beklerim avucum içinde yüzüm.
Vay.